Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine oynuyoruz diyoruz ve bu kez ekipçe Call of Duty Mobile oynuyoruz. Call of Duty Mobile bayağıdır oynamıyordum, bayağı ara vermiştim. Evet, bu kez ekipçe bir Call of Duty Mobile oynayalım dedik. Ee, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Daha önce G T A beş oynadığımız ekip yine e, oğlum ve iki yeğenim bana eşlik edecekler. Birlikte biraz Call of Duty Mobile oynayacağız. Evet, öncelikle bir e, ne derler, e, takımlı ölüm maçı yapacağız. Ondan sonrasında da bir Battle Royale oynayacağız. Videomuzu o şekilde tamamlamayı düşünüyoruz. Evet, şimdi öncelikle Crash'te karşılıklı ölüm maçı yapacağız. Evet, girdik ölüm maçına, hızlı bir şekilde başlangıç yaptık buradan. Hadi be. Çok kolay öldüm orada. Yani açık alanda öyle takır takır basarsan mermiyi ölmen normaldir yani. Evet, şu an gerideyiz. Rakip iyi çıktı ama yine çok basit öldüm. <laughs> Bunlar da açıktan geliyorlar. Ben de açıktan giriyorum ya. Bayağıdır ara verince biraz oyuna ne demişler, öyle derler, oyuna soğumuşuz ya. Neyse, bu hem bize bir ısınma turu olsun Battle Royale öncesinde. Şuradan, çatıdan, balkondan, tepeden avlayayım ben şöyle. Bak ya. O kadar sıkıyorum adam adam var. Nasıl oradan öldürüyor? Evet, şu an aynen. E, yeğenlerim de e, biraz acemi şeyde, e, Call of Duty'de. Ben de e, acemi değilim ama dediğim gibi bayağıdır oynamadığım için benim de biraz acemilik var şu anda. Biraz aşinalığımız ne derler azalmış. Yavaş yavaş. Ha, zaten Hüdaverdi'nin maşallah her oyunda <laughs> çok iyi. Bunu da büyük ihtimalle en çok adam öldüren o olacak. Ha, şuradan çatıdan ben şimdi yerimi buldum. Ha, gel bakalım. Sen de şurada kim bu yanımdaki? Furkan çekil. Ha. Aman karşı çatı balkona ay be arkamda da karşı balkon. Beni sen silahlı öldürmüş, ben drone öldür zannettim ya. Evet, C O D Mobile karşılaştırmak istemem aslında ama Artılar hem efekt olarak hem e, hız olarak daha hızlı. Hem alan olarak da daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Neyse. Dediğim gibi herkesin oyun tercihi kendine. Herkesin sevdiği oyun farklıdır. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Biraz daha açıkçası biraz daha kolay. Evet. Buradan güzel. Evet. Şimdi öne geçtik. Hadi bu skoru koruyalım. elli de bitecek zaten.
Reloading.
Hadi Hüdo göster kendini. Temizlesin ortalığı.
Enemy contact.
Hadi be. Bayağıdır ölmüyorduk. Yavaş yavaş alışmaya başladık oyuna. Ben yine balkona çıkayım. Balkondaki yerimi alayım. Orası iyiydi. Hah. Oo, süper silahımız oldu şimdi. Süper süper öldürdük burada. Hani?
I got shot.
Tamam, öleceğim. Nerede bu? Şurada. Ver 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 ver. Hah. Yine daha güzel. Şurada. Güzel, hadi. Hala öndeyiz.
Contact with enemy.
Şunu da öldürürsem, bir sayı daha alırsam. Güzel. Hadi kırk ikiye otuz yedi. Şöyle yerlerini de göstereyim düşman şeyin, rakiplerin düşman demeyelim. Şimdi artık şurada. Hadi bitmek üzere. Ha gayret. Ha gayret gençler. Son üç kişi. iki. Hadi neredesiniz? Çıkın. Solda. Sonuncuyu ben vura... Hadi be. Tam ben vuracaktım sonuncuyu. Orada kim öldürdü son vuruşu? Kim? Hüdaverdi. Ya. Son darbeyi Hüdaverdi indirmiş. Yine bize leş koymamış. Evet. Güzel. İlk şeyimize rağmen e, ne derler, ölüm maçında güzel. Hem bir şöyle silkelendik, terimizi attık diyelim. Şimdi Battle Royale'e girebiliriz. Yani evet. Aynen Hüdaverdi. Birinci bize bırakmamış bir şey. Hemen şuradan şeylerimizi alalım. İleriye geçelim. yirmi yedi ölümü yuh. Tek başına bitirmişsin zaten yavrum ya. Evet, şimdi buradan çıkalım. Battle Royale'e girelim.
O ne? Rastgele yüksek kademe ganimet bölgeleri. Daha büyük savaş alanı. Aa, bayağı değişiklikler gelmiş ya. Güzel. Orada tank falan da gördüm sanırım. Tank falan da mı kullanacağız acaba? Oyun içinde görürüz bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi ekibi tekrar toparlayalım şuradan. Bu kez Battle Royale'e geliyoruz. Buradan daveti gönderdik. Tamam. Hadi başlıyoruz. Evet, ben e, drone'u seviyorum. Drone'u seçeceğim. Kendimi biraz daha böyle güvende hissediyorum. Drone arkamdan beni kollarken. Evet, burası zaten e, bekleme sahnesiydi. Buraya geçelim. Evet, başlıyoruz. Kod adı Yeniden Doğuş. Evet, altıncı ayın yirmi beşiydi. Daha dün oynadık. Dün akşam oynadık oyunu sıcağı sıcağına. Hemen ayar yapıp. Evet, farm'a atladım. Ee, biraz daha e, dediğim gibi yeğenler biraz daha e, ne derler? Oyuna e, alışmaları için onlar biraz fazla oynamamışlar Call of Duty Mobile'i. Şöyle biraz farmda fazla kalabalık olmayacağını düşündüğüm için buradan öncelikle bir, ama gördüğüm kadarıyla da biraz fazla kişi atladı gibi. Hemen şuradan silah iyi kötü şunu alalım. Kim bu yanımdaki? Daha verdi mi? Ben iyi, iyi kötü bir silah buldum. Evet, şu an hedef, herkesin hedefi e, ne derler? Teçhiz, teçhizat dizmek derdinde şu an herkes. Haliyle rakipler gelmeden biraz kendimize silah, ah ben güzel bir silah buldum. Evet. En sevdiğim silahlardan birisi P V D. Bu da güzelmiş. Bunu da alalım. Tamam şimdi. Silah bulamayan varsa benim burada iyi kötü bir silah var. Ha, Feyyaz Ali işini görüyor en azından. Tamam. Şimdilik bu ağır makineliği kullanayım. Sonra P V D'ye geçeceğim. P V D'nin güzelliği. Evet, ve mermisi dokuzluk olduğu için pek etkili bir silah gibi değil ama çok aşırı seri bir silah. İşte şarjörde elli beşlik şu an, daha da altmış bir şeyler çıkabiliyor. Ne oldu? Çatışma var. Aha, geliyorum. Drone yolladım. Nerede? Aha burada. Al. Hadi. Bayılttım.
Bayılttım bayılttım. Kim vurdu? Kim buraya gitti ama bana saydı. <laughs> Evet. Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım. Ben artık bir silah ağır geldi bana. Ben P V D'yi kullanacağım. Anam kim o sıkan? Yok artık. Arkamızda düşman varmış. Al bakalım. Varan iki. Kim o enerji sallanan? Benim de azalmış. Da enerji yok. Acil şey bulmam lazım. Enerji şeyleri yok. Biraz daha azaltmışlar mı, zorlaştırmışlar mı oyunu? Ama güzel olmuş. Bayağıdır oynamıyordum gerçekten de. Dedim ki ekipçe şöyle bir girelim. G T A beşin tozunu attırdığımız gibi bir de Call of Duty'nin şöyle deneyelim bakalım nasıl olacak diye.
The revived flight will arrive in
Gayet de güzel gidiyoruz şu anda. Hemen iyi kötü şu enerjiyi bir basayım da en azından fullemez ama biraz bizi toparlasın.
Using bandages now.
Şu ikinciyi de alayım. Tamam. Evet, daha doksan kişi var. Güzel ikileşten başladım. Gayet iyi başladım. Kim o çatışan var yine. Geliyorum. Şuradaki silahlara bakalım. Yok. Kim bu? Kıyafet güzelmiş. Feyyaz. Evet.
Hemostatic here.
Hüdaverdiymiş o. Tamam.
Using bandages now.
Bana şey verdi. Enerji iksiri, enerji iksiri mi diyelim? Enerji kapsülü. Bu silah boş ver.
Chip terminal is almost ready.
Şurada bir şey var mı? Yok. İstemiyorum. Tamam. Yine bir çatışan var. Yine bir savaşan var orada hemen. Hey maşallah. Oo, siz bu oyunda böyle iyiydiniz de niye oynamadık daha önce ya?
The safe zone is collapsing.
Hey yavrum. Orada bir leş daha almışlar. Bunların da ben ganimetleri bir toplayayım. Güzel.
The airdrop is coming.
Silah. Eh, fena değilmiş. Şurada birisi var gözüküyordu. Geldim. Sıkıştırın.
Enemy down.
Burada öldürdü bile maşallah.
The revived flight will arrive in one minute.
Heh. İyi gidiyoruz vallahi. Helal olsun size.
Evet. <laughs> Alan bizden yana. Tamam, çok büyük şans.
Airdrop has been delivered.
Using adrenaline shot now.
Şu turuncu bölgeye bir gidelim bakalım neymiş. Özel silahlar falan diyor. Bak ya. Yine mi düşman? Vallahi helal olsun. Siz bu oyunu biliyormuşsunuz ya ya. Gerçi P U B G'yi oynayan bunu çok rahat oynar ya. Bu P U B G'ye göre daha kolay. Aslında bu tarz oyunların babası Call of Duty'dir de. Şuradan başka bir şeyler var mı? Bakalım şöyle. Çünkü mermim biraz az.
First aid kit here.
Hah, enerji eyvallah Hüdo.
Using first aid kit now.
Şuraya hiç bakmadık. Şuraya bakalım ne var ne yok. Aha düşman. Bak ya.
Engaging the enemies.
İyi, birini yatırdım.
Engaging the enemies.
Allah Allah, niye nişan alamıyorum ben? Yok ya, bu silahı sevmedim ben ya.
The airdrop is coming.
Enemy down. The revived flight will arrive in one minute.
Ağır olmasına rağmen çok sekiyor. Enerjilerinizi doldurun. Heh, tamam. Hadi bakalım şimdi. Şurada bakayım bir şey var mı yok mu? Bir şey yokmuş. Hadi gidelim. Ha, varmış. Drone'u da açayım da.
Airdrop has been delivered.
Etrafta rakip olursa göstersin. Şu tepeye çıkalım diyorum ben. Arkada düşman var galiba. Hadi orada bir savaşan vardı.
Airdrop has been delivered.
Drone, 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 evet drone. Drone, drone, drone. Kim o? Aa, aa.
Engaging the enemy.
Helal olsun var ya. Bir daha verdi yine. Yine bize koymadın var ya. Önemli değil takımız tabii ki, o ayrı mevzu da kendi aramızda bir e, tatlı bir <laughs> rekabet var yoksa.
The airdrop is coming.
Sonuçta biz aynı takımdayız. Önemli olan birlikte kazanmak.
Şu tepeden.
The revived flight will arrive in one minute.
Gelin bir uçalım. Uçmayı göstereyim. Böyle yamaçtan köşeden atlarken iki kez Space'a basın uçuyorsunuz şöyle.
Airdrop has been delivered.
Aynen böyle. Güzel. Tamam, artık enerji neler, enerji kapsüllerini de çoğalttık. Şimdi rahat rahat savaşabiliriz. Bayağı daha elli kişi var. Hah, aferin, uçmayı öğrenmişsiniz. Müdahale savaşta, müdahale ölme. Geliyorum, dayan. Dayan evlat. Hadi be. Drone açtım, geliyorum, ölme. Şurada biri var. Tamam. Başka hemen senin orada biri var, geliyorum. Aha burada. Sen içeriye kaç, geliyorum ben. Şunları vurmadan gelemem. Tamam, birini temizledim. Şurada bir daha var. Hadi be. Tamam. Neredesin?
Your teammate has been killed.
Öldün mü?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Allah ne çabuk oldu böyle. Vallahi anca ne yapalım? Ya çevre temizlemeden seni kurtarmamız imkansızdı. Künyeyi alalım. Tamam, künye kimde? Beyaz künye, Furkan künyeye tıkla, tekrar gelecek o. Evet, bu oyunun bir de bu avantajımız da var.
Chip terminal is almost ready.
Öldüğünüz zaman tekrar gelme. Tamam, şimdilik ekip üç aldık. Ben burada biri var. Gözlerim görmüyor, kör oldum. Neredesin?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Geliyorum dostlar.
The airdrop is coming.
Şimdi.
The revived flight will
Ah.
Reloading. Cover me.
Bir rakibi daha yok ettik. Kaldı kırk. dördü biz, otuz altı bayağı da var. Alanda daha bayağı da küçüldü alan. Alan bayağı küçülmesine rağmen bu sayı bayağı fazla.
Tank has been delivered.
İyi yani. Aslında şu silahın yerine R P D alsam olurdu ama neyse. Ben her ihtimale karşı enerjimi fullleyeyim. İhtiyaç yok ama olsun. Full dursun. Hadi Hüda, evet Hüda verdi. Şimdi geldi. Havadan şu an iniyor. Mor. dört numara.
The revived flight will arrive in one minute.
Şu an görünürde kimse yok. Kim o? Savaşan biri var, geliyorum.
Engaging the enemy.
Tamam, o da. Ölme, ölme, tekrar ölme.
Burada bayağı bir silah var. Buraya gidebilirsin. Bu arada alan geliyor.
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
Alanda kalmayın.
Enemy eliminated.
Güzel. Yine büyük bir şans. Şansımız da alan hep bizim, bizden yana oldu. Şurada bir düşman. Aha. Güzel. Leş sayımızı arttırdık. Güzel oldu.
Airdrop has been delivered.
Şimdi o kim? Var mı rakip? Şurada. Bak sen arkadaşıma sıkıyor. Al bakalım. Evet, P V D silahının güzelliği bu. Seri ve şarjör büyük olduğu için
Reloading. Cover me.
verin kurşunu gitsin. Evet, sona doğru yaklaşıyor.
The revived flight will arrive in one minute.
Şurada bir drop, drop var. Drop drop drop. Bakalım dropta neler var. Oo, bayağı yüksek. Vay vay vay, bu zırh. Bu zırh yoktu. Güzel, güzel olmuş bu zırh. Evet. Zırhım gayet güzel. Kim yanımdaki? Feyyaz da güzel bir zırh almış. Harika. Burada yine neredesin? Kafana böyle takılıyorsun. Gel buraya.
Chip terminal is almost ready.
Hırs yapıyor. Bizden çok adam öldürmek için tek takılıyor. Ondan sonra ölüyor. Gel bakalım. <clears throat> Şu tepeye çıkalım. Neler var burada bakalım şöyle bir.
The safe zone is collapsing.
Şu an için etraf temiz. Tamam. Güzel, sayı da bayağı azaldı. Aha, tank var. Tank gösteriyordu. Tank kullanabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Hadi bir deneyelim. Kim geliyor benim yanıma? Tank var burada. Ne olur, savaş mı var?
Reloading. Enemy down. The last revived flight will arrive in one minute.
Evet. Bize bırakmadılar galiba. Ben tank deneyeceğim. Bir bakalım binebiliyor muyuz? Evet, harika harika. Evet, tank kullanıyorum. Aha, kim o? Furkan da üstte makineliği kullanıyor. Vay. O, şu araç zaten vardı ama harika oldu. Çekilin önünden. Ezerim bak tankından. Nasıl kullanıyoruz bakalım bir tane. Vay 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 vay. otuz iki tane mermisi var. Süper. Şöyle. Düşman yok mu? Düşman gösterin. Hadi. <clears throat> <clears throat> Aman tank parçalanma. Bir tane sıkayım bakayım şöyle nasıl sıkıyormuş. Bakın bakın bakın. Bakın bakın ne göstereceğim. Şimdi şu benzinliğe bir tane ateş edeyim bakın nasıl olacak. Vay güzel. Dolduruluyor ve dolduruluyor. O kim ya? Tank ateş ediyor. Tank ateş eden biri var. Ben vurayım. Ben vurayım. Hadi. Yapma. Denk getiremedik. Kim öldürdü? Şeye denk getiremedik. Tankın namlusuna denk getiremedik. Ey yavrum be. Tırmandığı yere bak. Güzel. Bak bu güzel olmuş.
Down to the last five teams.
Tank kullanmak çok güzel olmuş oyunda. Tank bulamayanın vay haline. Şimdi tankın dışında olsaydık düşünemiyorum. Yani nasıl tanka karşı koyacağız? Enerjisi var ama ya, ha gerçi roket falan almazsa yanınızda.
Cover me.
Baba baba aşağı düşmeyelim. Evet, kaldı bizden hariç iki kişi. Dön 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 dön, yapma. Yapma.
Chip terminal is almost ready.
Kötü kötü yere şey yaptık tankı. Neyse. Zaten iki kişi kaldı tanksız. Hemen şimdi drone'umu açayım ben. <clears throat>
The safe zone is collapsing.
Burada ileride dereden gidiyor. Önümde. Evet, drone da yakaladı. Hadi. Bak ya, helal olsun, iyice kaçıyor bak.
Only two teams left. Getting close to victory.
Changing mag, cover me.
Ne oldu bana bana verme? Bir daha nasıl ya? Olur mu ya? Bir daha yer gördüğüm zaman söylemeyeceğim düşmana. <laughs> Yok canım. Dediğim gibi takımız biz. Aramızdaki tatlı bir rekabet, rekabet olsun. Aha burada. Son kişiyi ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Ver, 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 ver. Hadi. Hadi, evet. Harika. Son kişiyi ben öldürdüm. Evet işte bu. Bu kez de ben Hüdaverdi'nin önünden aldım e, şeyi, rakibi. Ve görevimiz tamamlandı. Battle Royale'de de birinci olduk. İlk denememize rağmen gayet güzeldi. Ee, biz çok eğlendik. Çok güzel oldu. Gayet de nasıl diyeyim böyle <clears throat> hızlı, hoş bir oyun oldu. Hiç sıkılmadan oynadık. Evet, e, bir videomuzun da sonuna geldik diyelim artık. Call of Duty Mobile oynadık ekip olarak bu kez de. Ee, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Evet, ekibimiz burada. Ben sekiz kişi video oynayan yine e, <laughs> yedi videoyu yine geçemedik. Gizem sağ olsun. Her oyunda olduğu gibi bize üstünlüğünü gösterdi. Genç adam, ne yapalım. Evet, dediğim gibi başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.